Hey Kanır, baksana nasıl bir sürpriz hazırladım Greg'e. Nasıl olmuş?
Yo, bu kadarcık büyük pasta ne o koca dana gibi.
Ama biz kahramanız. Bu bize ödül olur hem. Ha, bu arada söyleyeyim ha. Greg sakın duymasın. İnşallah şu an bizi gözetlemiyordur.
O zaman sessiz konuşayım. Kısık ses.
İyi ki bugün tatil günü. Dinleniyorum. Olay da çıkmasa bari. Bütün hafta hep olayların peşinde koşturduk, koşturduk, durduk. Arkadaşlar nerede acaba? Amaya. Amaya.
Bir şey yok. Burada biraz dinleniyoruz.
Tamam. O zaman ben de biraz yatıyorum.
Tamam, sen keyfine bak.
Ben de yukarıdayım.
Görüşürüz. Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi o pijamaskelilerin keyfi yerinde. Ama birazdan suratlarının halini görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Tamam. Gel bakalım arabacık. Bundan sonra benimsin. Aa, otoparkın alarm çalıyor. Hemen bir bakalım. Hırsız mı var acaba?
Ana! Ben düştüm.
Eyvah, eyvah. Alarm sesi. Yattığım yeri bile bilmiyorum. Buna rağmen alarm sesi. Tatil gününde ne olurmuş acaba ya? Hemen aşağıya inmeliyim.
Bir tane otoparkın içine bakmamız gerek.
Arkadaşlar ne oldu?
Otoparkın içine
Bilmiyorum. Hadi bir kontrol edelim.
Ha,
Araba yok.
araba yok. Acaba ne oldu?
kesin
Hemen süper kahraman kılığımıza girmemiz gerekiyoruz.
Romeo yapmış olmayı.
Tamam. Önce Kanır sen. Dönüşme kabini. Evet, ben hazırım.
Sıra bende.
Ama
Amaya geç. Bekleyin. Ben geliyorum. Baykuş kız da hazır. Sıra bende. Ben de gireyim değişeyim. Hemen kertenkele çocuk olmalıyım. Hop. Evet, ben de geldim. Haydi bakalım. Herkes hazır mı?
evet.
Acaba kim yaptı? Hemen peşine düşelim arabamızın.
Romeo olabilir mi?
Romeo değil bence.
Joker.
Joker olabilir. Evet kedi çocuk olabilir. Hemen bulalım onu.
Hadi siz arabalara atlayın. Ben uçarak geliyorum.
Orada zaten uçak var.
Haydi Joker'i yakalamaya.
<laughs> Kesin pijamaskeliler çok üzgündür. Neşeleri kaçmıştır. <laughs> Şöyle bir parkta edeyim de iyice sinirleri bozulur. <laughs>
Evet, izini bulduk arkadaşlar. İşte orada kamyonetimiz. Hadi gelin. İnelim. Sessizce geçelim. Arabalar şu kenarda beklesin. Sessizce şu arkadan dolaşalım. Seni kötü Joker seni. Niye insanların eşyalarını çalıyorsun? Onlar bizim.
Olmaz. Beni buldular. Neyse bir planım daha var.
Yakaladık seni.
Pijamaskeliler. Durun bakalım.
Yakaladık seni. Her taraftan çevrildin Joker.
Aa,
Kaçış yolun yok.
sizin diğer arkadaşınız nerede?
O evde dinleniyor.
Olsun. Olsun. Sizi bu kadar ikinizi yakalasam da bana yeter zaten.
Ah, ah! Ateş ediyor. Ateş ediyor. Kedi çocuk, saldıralım hemen.
Aa!
Ben görünmez olup saldırmalıyım. Sen de hızlı koşunla elindeki ateş mekanizmasını kap onun. Kaptı. Evet, şimdi sıra sende. Baykuş kız, çabuk yetiş. Kandırdık onu. Dinleniyor dedik ama Joker gördün mü? Baykuş kız da burada. Hiç o biz işe gittiğimizde o geri kalır mı? O da bize yardıma gelir.
Joker ya beni yakaladılar.
Yakaladık seni.
Bir daha siz görürsünüz. Siz beni asla bulamayacaksınız.
Çabuk kedi çocuk atla üstüne, kaçacak yoksa. Kedi çocuk atla üstüne.
Biz seni her zaman buluruz çünkü bizim bilgisayarımız var.
Evet. Bir daha da sakın başkalarının eşyalarını çalma, tamam mı?
Hadi bay bay bize ve.
Aracımıza atlayalım ve götürelim.
Şu Joker'i bir şuraya koyalım.
Joker'i de hapse gönderelim, polislere teslim edelim.
Onun üstüne atlayayım bakayım.
Haydi gidiyoruz.
Şu makineye de aldık.
Hop. Neyse ki bir tatil günü. İşimiz çabuk bitti Joker'le. Daha da uzun sürebilirdi. Ben şimdi dinlenmeme devam edeyim. Oh.
Şimdi bir pastamızı yiyelim de doğum günümüzü kutlayalım da sonra Joker'e bir bakarız.
Greg, Greg, odama gelir misin?
Aha. Kim çağırıyor beni? Kanır, sen misin?
Evet.
Geliyorum. Bekle.
İyi ki
İyi ki
Aa!
doğdun Sanek.
doğdun bana.
İyi ki doğdun Greg.
İyi ki doğdun Shrek. İyi ki
İlk.
Ki doğdun, doğdun, iyi ki doğdun.
doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Aa, çok mutlu oldum. Ben bugün doğum günü olduğumu unutmuşum bile. Şu Joker yok mu şu Joker? Bize her şeyi unutturdu. Ama bağladık onu orada. O yüzden çok rahatız şu anda. Değil mi?
Evet.
Evet, çok rahatız.
Şunu keseyim.
Artık Joker de orada keyfine baksın. <laughs> Uf, yine beni buldular.
Keseyim şunu.
Bir şuradan çıkayım da onlara günlerini göstereceğim. Hı, bırakın beni.
Hayır.
Pastamızı keseyim de seni biraz sonra polise göstereceğiz.
Of ya.
Hadi in, biz pastamızı keselim. Ay ama ya canım arkadaşım, ne güzel sarılıyorsun bana. Hadi pastamızı yiyelim. Oo, çok iyisin. Teşekkür ederim. Beni düşündüğünüz için.